Pardon, Mona Lisa'ya Filistin için bir az mercimek ikram edebilir miyiz? Geçtiğimiz günlerde iklim krizine dikkat çekmek isteyen iki kişi Mona Lisa'ya çorba fırlattı. Daha önce farklı sanat eserlerine boya atma, çorba fırlatma gibi onlarca benzerini görmüştük. Bir şeyi merak ettik. Aynı protesto Filistin'in uğradığı soykırım için yapılabilir miydi? Cevaba geçmeden önce Mona Lisa'yı birazcık tanıyalım. Mona Lisa yirminci yüzyılın başına kadar son derece sıradan bir tabloydu. O kadar sıradan bir tabloydu ki Louvre Müzesi'nden çalındığı yaklaşık iki gün sonra fark edildi. Mona Lisa şu anda dünyanın en bilinen ve maddi anlamda en değerli sanat eseri. Mona Lisa'nın Fransa ekonomisine yıllık katkısı yaklaşık bir milyar euro. Louvre'da sadece Mona Lisa'yı ziyaret etmek için ayrı bir giriş var. Mona Lisa'nın önünde tüm bu taleplerden dolayı her daim çok ciddi bir kalabalık vardır. yetmiş yediye elli üç santim ölçülerindeki tabloyu yakından görebilmek için bu kalabalıkla mücadele etmeniz gerekir. Her daim etrafında güvenlik görevlileri vardır. Zaten isteseniz de Mona Lisa'ya zarar veremezsiniz. Çünkü Mona Lisa olası etkilerden korunması için kurşun geçirmez camın arkasındadır. Mona Lisa'yı çıplak gözle göremezsiniz yani. Louvre gibi bir müzeye çorba sokmak imkansızdır. Bütün bunları bir araya getirince ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Bu eylemler Louvre Müzesi'nin işine geliyor. Çünkü Mona Lisa sürekli gündemde olmalı. Popüler kültür ögesi olarak Mona Lisa'nın unutulmasına asla imkan verilmemeli. Bakın, bu içerik bile Mona Lisa'nın popülerliğine katkı sunuyor. Şimdi başta sorduğumuz soruyu tekrar soralım. Benzer bir eylemi İsrail'in Filistin'de yaptığı soykırımı protesto etmek için yapmak mümkün mü? Hadi bu eylem çirkin. Mona Lisa'nın önünde Filistin bayrağı açıp kameralara konuşmak mümkün olur mu? Bunun tek yolu müze yönetiminin buna izin vermiş olması. Filistin için izin var mı?